Dedim yani. Abi bunlarla bizim, bunlar Müslümanlar, İslami cemaatlerin başında olduğu müddetçe Cenab-ı Allah'tan rahmet yağmaz. Yalvarsınlar bakalım Cenab-ı Allah'a. Madem ki bunlar veliyullah'tır. Nedir İslam dünyasının çektiği zillet nedir? Bir sorsunlar bakalım onlara.
Çok ciddi bir soru hocam.
Peki şey diyor ki, o bir tane Cübbeli Ahmet Hoca. O şimdi diyor ki ben diyor şeye gittim. O şey de var ha. Kıbrıs'ta Şeyh Nazım'la görüşmeye gitmiş. O internette var yani.
Sosyal medyada video kayıtları var. Video kayıtları var hocam.
Var diyor. Ve orada ben de rastladım, böyle baktım, diyor ki Şeyh Nazım'a diyor. Efendim diyor, bu filan zat diyor dedi ki zamanın en büyük kutbu Şeyh Nazım'dır. Ondan sonra o da Şeyh Nazım da diyor ki ey cemaat diyor, bu benim sırrımı ifşa etti. Ben de şimdi onun sırrını ifşa ediyorum. Cübbeli Ahmet Hoca da 40'lardan biridir. Bak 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 bak. Sen benim sırrımı ifşa ettin diyor. Ben de senin sırrını ifşa ediyorum. Sen de 40'lardan birisin. E peki 40'lardan biriysen ya seni hapse attılar. O kerametleri nereye saklıyorsun ya? Ve diyor ki televizyonda programda seyret. Ya hayretler. Bu Türkiye. Ve bunlara program yaptırıyorlar. Ciddi insanlara da program yok. Maalesef bu dönem Türkiye'nin en fikirsiz dönemi. En hurafa döneminden geçiyoruz. Ve diyor ki Kahire'de diyor bir Evliyaullah vardır ve diyor bu bütün Evliyaullah'ın ittifakıyla sabittir ki kim o şeye giderse, onun mezarına gider dua ederse o duası kabuldür. Ben de diyor gittim onun mezarında dua ettim. Ve dua ettikten sonra da hapse attılar seni. E ne oluyor peki?
Abdülkadir Geylani kurtarmadı mı hocam?
Ondan sonra ha bunu televizyonda anlatıyor. Ya bu nasıl bir gaflet? Bu nasıl bir gaflet? Ve diyor işte böyle diyor. Şeyh Abdülkadir falan bilmem ne, işte bunlar hepsi böyle. Ne